İbn Abbas radıyallahu anh'dan yine rivayet gelmiş. Resul-i Ekrem buyurdular ki: La tetefekkeru fi azameti rabbikum. Rabbinizin acaba ne kadar büyük, haşa. Allah subhanahu ve teala ne kadar gibi haşa. Bu şekildeki düşüncelere girmeyin. Nasıl düşüneceğiz? Allah'ın yarattıklarının büyüklüğünü düşünün. Oradan Allah'ın azametini anlarsınız. Rabbimiz meleklerinden bir tanesi ki İsrafil aleyhisselamı yarattı diyor. Onun başı arşa değer, ayakları ta yerdedir. Öyle olduğu halde diyor, Allah'ın arşının yanında o dünyanın, alemin içerisinde bir serçe kadardır. O kadar ufaktır yani. Daha arş-ı âlâ hakkında nice nice bilgiler var. Gelmiş rivayetler yeşil cevherden olduğu ve üstünde milyonlarca suret, baş suretleri olduğu, her surette kaç tane daha suret şekli gözüktüğü ve hepsinin ayrı ayrı dillerle Allah'ı tesbih ettiği, her tesbihinden Rabbimiz, onlar o kadar suretler var, onlar her tesbihinden bir melek yarattığı Celle Celaluhu ki neler neler, yani Allah'ın mülkünü anlatmaya hatta tefekküründe bile bir vakitten sonra Subhanallah deyip aklın yetemeyeceği noktaya geldiği ortaya çıkıyor, görünüyor yani. Arşı taşıyan meleklerle Rabbimiz 70 perde araya koymuştur. Oh, 70 perde, bir 70 perde var ateşten. Bakın Allah'la arşı taşıyan melekler arasında, Allah'ın nurunun Celle Celaluhu arasında 70 ateşten, 70 sonra sudan, 70 kardan, buzdan yani, 70 de beyaz inciden, sonra 70 zebercetten, yeşil yakuttan, 70 kırmızı yakuttan ve en sonda 70 nurdan ve sonrasında 70 karanlıktan perdeler var. Böyle 70, 70, 70. İşte bunların hiçbirisi bir şimşek gelip onları yakar korkusundan kalkıp da başını kaldırıp da başlarını bakmazlar. Burada tabii bunları anlattığımız zaman neyi anlıyoruz? İnsanın kıymetini, Allah katındaki kadri ve değerini ve hususen insanların şahı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ne ulu ne yüce olduğunu anlıyoruz. Neden? Efendimiz bu perdelerin hepsini geçti, Rabbimizin hazretine vardı ve aynı zamanda bize namazı bıraktı. En büyük hediyesi Miraç'ta aldığı ve namaz ile miraca çıkabileceğimizi anlattı. Bu sırrı da verdi yani. Öyle bırakmadı. Kılın namazı. Kılın da sonra size açılsın demedi. Öyle merhametli, öyle şefkatli. Neye nail olduysa Allah'tan hepsinden bize böyle bir yol açtı. Dedi ki siz de miraca çıkarsınız. Namazla çıkarsınız. Öğretti yani.